Karlı bir kış günüymüş. Yağan kardan üşümüş küçük kırlangıç. Yalnız bir adamın penceresinin dışına gelip gagasıyla camı takırdatmış. Adeta adamın onun içeri girmesine müsaade etmesini istemiş. Yalnız adam bu isteği görmüş. Olmaz, alamam, git başımdan der gibi kuşu kovalamış. Sonra da kendi kendine söylenmiş. Camı tıkırdatmakla kendisini içeri alacağımı sanıyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde canı sıkılmış. Rüzgar ve soğuk arttıkça yalnız adamı daha başka düşünceler sarmış. Kırlangıcın arkadaşlığını geri tepmekten biraz pişmanlık duymuş. Keşke kuşu içeri alsaydım, ona biraz yiyecek verirdim. Minik kuş oradan oraya uçar, neşeli sesler çıkartır, cıvıldar, yalnızlığımı paylaşırdı demiş. Ertesi sabah ilk iş pencereyi açıp etrafına bakınmış. Belki kırlangıç oralarda bir yerlerde olabilir diye düşünmüş. Ama görememiş zavallı kırlangıcı. Uzun kış geçmiş. Yine yaz gelmiş, etrafta kırlangıçlar cıvıldayarak uçmaya başlayınca yalnız adam heyecanla camını sonuna kadar açıp kuşu beklemiş. Ama hiç gelen olmamış. Onun hevesle havada uçan kuşlara baktığını gören komşusu hikayeyi öğrenince hafif bir buruk sesle seslenmiş komşusuna. Sevgili komşum, anlaşılan sen kırlangıçların sadece 6 aylık bir ömürleri olduğunu bilmiyordun demiş. Dostlar, bunu işiten yalnız adam çok üzülmüş ama üzülmek için de artık geç kaldığını anlamış. Dikkatli olun sevgili dostlar ve farkında olun. Kendinize bir sorun. Acaba siz kaç kırlangıç kovaladınız? Hiç geri çevirmediniz mi bugüne kadar size sunulan bir dostluğu? Hayatta bazı fırsatlar vardır ki sadece bir kez karşımıza çıkar. Değerini bilemezsek kaçıp giderler ve asla geri gelmezler. Dostça kalın.